Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Milli Muharip Uçak Kaan envantere girene kadar Eurofighter Typhoon gibi birçok alternatif uçak arayışa giren Türkiye'nin Çin ve kardeş ülke Pakistan'ın ortak geliştirdiği J F on yedi Thunder'a yönelebileceği kaydedildi. Bu tahmin, Türkiye'nin F on altılara alternatif olarak incelediği Eurofighter Typhoon'un ardından geldi. J F on yedi Thunderletlerinin F on altı savaş uçaklarına benzer silah ve mühimmatla donatıldığı biliniyor. Alternatif savaş uçağı arayışında olan Türkiye, F on altılara Eurofighter Typhoon'ları değerlendirmeye almış ancak Almanya'nın engeline takılmıştı. Dünya basını, Türkiye'nin Eurofighter Typhoon'dan sonra tercih edebileceği jetler üzerinden dikkat çeken makaleler kaleme aldı. Hindistan basınından Eurasian Times, Türkiye'nin Eurofighter Typhoon arayışa yönelik Çin J F on yedi Thunderletlerini işaret etti. Eurasian Times'ın dayandırdığı raporlara göre, Almanya'nın Eurofighter Typhoon'ları edinme girişimlerine engel olması nedeniyle Türkiye'nin Çin ve Pakistan ortak geliştirdiği J F on yedi Thunder'a yönelebileceği kaydedildi. Ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan biliyorsunuz İsveç'in NATO üyeliği ile katılım protokolünü Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne biz gönderdik. İsveç konusu Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Sayın Joe Biden ile yaptığımız görüşmede de gündeme geldi. Amerika Birleşik Devletleri ile aramızdaki F on altı meselesini de bu çerçevede değerlendirdik. Görüşmede kendisinin siz bunu meclisten çıkarın, aynı şekilde ben de kongreden bunu geçiririm şeklinde bir ifadesi oldu. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken ile Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan eş zamanlı olarak bu süreci işletsin. Eş zamanlı olarak bunu işletirsek, bunu parlamentodan çok daha rahat bir şekilde bizim de geçirme imkanımız olur, dendi. Parlamentodaki sürece ilişkin bir başka zorlaştırıcı konu da savunma tedarikinde Kanada ve bazı müttefiklerin olumsuz tavırları. Bunların hepsi birbirine bağlı. Gerek Amerika'nın F on altı konusu, gerekse Kanada'nın verdiği sözleri tutması noktasında beklediğimiz olumlu gelişmeler, inanıyorum ki parlamentomuzun da konuya olumlu bakışını hızlandıracaktır. Diğer taraftan İsveç'in bize Vilnius'ta verdiği sözler bulunuyor. Bunların tutulmasını bekliyoruz ve gelişmeleri yakından takip ediyoruz ifadelerini kullandı. Almanya'nın Türkiye'nin Eurofighter Typhoon'u satın alma talebine karşı çıkması, sert eleştirilere yol açtı. Türkiye, Kasım iki bin yirmi üçte Amerika Birleşik Devletleri'nin tavrının ardından İngiltere ve İspanya'dan kırk Eurofighter jeti satmalarını talep ettiğini açıklamıştı. Bu fikir, sözde NATO müttefiki Almanya'nın hoşuna gitmemişti. Eurofighter jetlerinin Almanya, İspanya, İtalya ve Birleşik Krallık'tan oluşan bir konsorsiyum tarafından üretildiği biliniyor.
Almanya'nın ikiyüzlü tutumuna tepki gösteren Savunma Bakanı Yaşar Güler, "Biz NATO üyesiyiz ama bir üyemiz daha bu uçakları almamıza karşı çıkıyor," dedi. Verdiği röportajda Bakan Güler, "Bir müttefikin uçakları sana vermeyeceğim demesinin açıklaması olamaz," ifadelerini kullandı. Aynı sıralarda Türk medyasında Çin-Pakistan ortak üretimi J F on yedi'nin uygun bir seçenek olduğu haberleri dolaşmaya başladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan resti çekerek, Ankara'nın askeri letlere olan ilgisinin Eurofighter ile sınırlı olmadığını söyledi. Berlin ziyareti sonrası açıklama yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan, "Biz cevabımızı zaten verdik. Bu uçakları bize verirlerse verirler. Yoksa çalacak kapılarımız mı yok? Hayır, bizde çok var," demişti. Ankara'nın Çin-Pakistan yapımı J F on yedi Thunder'ı tercih edip edemeyeceğini zaman gösterecek. Türkiye'nin birkaç yıl içinde teknolojik açıdan daha gelişmiş bir savaş filosuna sahip olması bekleniyor. Eğer Türkiye karar verirse Çin-Pakistan ortak üretimi J F on yedi, hava kuvvetlerine entegre edilerek uygun bir alternatifi olacak. Pakistan Hava Kuvvetleri'nin terörle mücadele operasyonları için J F on yedi'yi kullanarak başarılı gelişmelere imza attı. Pakistan'ın en son Blok üç varyantının maliyetinin yaklaşık otuz iki milyon Amerika Birleşik Devletleri doları olduğu tahmin ediliyor. F on altının aksine J F on yedi jetleri, Çin silahlarını, P L beş kısa menzilli havadan havaya füzesini, L S altı Thunderstone, G P S güdümlü süzülme bombaları da dahil olmak üzere yedi sabit noktasına konuşlandırılarak tasarlandı. Doğrudan entegre olmasa da J F on yedi, harici bölmelerde elektrooptik, kızılötesi sensörler ve kendini savunma sinyal bozucularını da taşıyabiliyor. Dördüncü nesil savaş uçakları pazarında başı çeken Fransız yapımı Dassault Rafale ve İsveç yapımı Saab Gripen'in parçalarının Amerika Birleşik Devletleri ve Alman yapımı olması nedeniyle, Rus S dört yüz hava savunma sistemini nedeniyle Türkiye için uygun bir seçenek olmadığı kaydedilen haberde şu ifadeler kullanıldı. Erdoğan daha önce Türkiye'nin Rus yapımı Su otuz beş ve Su elli yedi'leri satın alabileceğini ima etmişti. Rus savaş uçakları teknik açıdan yetersiz ve Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri kaynaklı mevcut askeri donanımına entegre edilmesi pahalı ve zor. Türkiye Cumhurbaşkanı, Ankara'nın askeri letlere olan ilgisinin Eurofighter ile sınırlı olmadığını söyledi. Biz cevabımızı çoktan verdik. Ankara'nın NATO'ya bir kez daha meydan okuyup Çin-Pakistan yapımı J F on yedi Thunder'ı tercih edip etmeyeceğini göreceğiz. Mevcut mühimmatla entegrasyonu zor olsa da, birkaç yıl içinde teknolojik olarak daha gelişmiş bir savaş uçağı filosuna sahip olması beklenen Yunanistan Hava Kuvvetleri ile bir miktar eşitlik sağlamaya yardımcı olacaktır.
Atina, Fransa'dan yirmi dört adet satın aldığı dört nokta beş nesil Dassault Rafale F üç R avcı uçaklarının sonuncusunu Ocak iki bin yirmi beşe kadar teslim almayı bekliyor. J F on yedi eskiyen F on altılarının yerine uygun bir alternatif olabilir. Ne de olsa Pakistan için işe yaradı. Pakistan Hava Kuvvetleri terörle mücadele operasyonları için J F on yediyi konuşlandırdı. F on altının aksine J F on yedi, kısa menzilli havadan havaya füze, güdümlü bombaları, süpersonik gemi savar füzeleri de dahil olmak üzere yedi sabit noktasına Çin silahlarını yerleştirmek üzere tasarlanmıştır. Doğrudan entegre olmasa da J F on yedi ayrıca harici podlar üzerinde elektrooptik, kızılötesi sensörler ve kendini savunma jammerları taşıyabilir. J F on yedi, son teknoloji ürünü F otuz beş veya J yirmi Hayalet savaş uçaklarıyla ve hatta Rafale ve Su otuz beş gibi savaş uçaklarıyla karşılaştırılamazken, özellikle A E S A radarı ve P L'yi entegre ettiğinde fiyatına göre oldukça yetenekli olduğu görülüyor. Türkiye'nin milli olarak geliştirdiği beşinci nesil savaş uçağı Kaan'ın iki bin otuz dört yılında operasyonel filoya girmesine kadar, yetenek açığını kapatmak için savaş uçağı satın alınması gerekiyor. İlk uçuşunun yirmi yedi Aralık iki bin yirmi üçte gerçekleşmesi bekleniyor.